Anneciğim, ne bekliyorsun? Ha?
Patates.
Patates mi? Bir bakalım ne alıyormuş Nehir ya. Dur dur ya, yüzüne sıçrar anneciğim ya. Bunun adı neydi? Ha, çubukta patates. Nehir, çubukta patates mi istiyorsun anneciğim? İyi hadi bakalım. Kızarıyor patatesin anneciğim. Ay nasıl yapacaklar merak ettim. Ay böyle döndürüyorlar. Bakayım nasıl çıkacak. Bir bakayım. Aa. Nehir.
Şu ucunu çıkartıyorlar.
Evet. Aa Nehir. Ne güzel çıktı.
Patatesi koyuyorlar. Her şu o çeviriyorlar. Yani böyle etrafını kesiyorlar. Sonra onu çıkartıyorlar. Sonra böyle altını böyle e, Bir tane patates almıştım.
Kızartıyorlar. Evet.
çekiyorlar, sonra oluyor.
Evet anneciğim ya.
Böyle pişmiş şey kalıyormuş bir.
Ay çok güzelmiş. Al bakalım parasını. Ha. Kızarıyor anneciğim patatesin. Ha? Sabırsız kız. Bakayım kıvırcık Nehir. Çubukta patates yiyecekmiş. Bakalım olacak mı? Bekliyoruz hala ha? Nehir alalım bakalım. Şöyle mi tutacağız? Nehir pişti anneciğim. Ay ama dur dur dur, çok sıcak. Hayatta olmaz, dur. Gel bakalım. Ay bebek arabası nerede? Dayın mı götürdü? Gel bakalım gel. Ay arkadaşlar şöyle bir şey işte. Nehir biraz soğusun da ye anneciğim, tamam mı? Gel bakalım. Güzel mi anneciğim? Beğendin mi tadını? <laughs> Afiyet olsun bakalım. Hadi gel gidelim, biz gezmeye gidiyoruz.